Merhaba arkadaşlar. Ben Eray. Yanımda Sarp var. Ee, bugün FORLOGS çekiyoruz. Ee, öncelikle şunu açıklamak istiyorum. FORLOGS nedir? FORLOGS bizim kanalımızın vlogu FORLOGS olacak ismi. Sonra Eray ve e, Sarp isimleri biraz garip gelmiş olabilir. Ee, ben videolardan tanırsınız Utku. O benim abim oluyor. Ee, abim abimin çok iş, yani abim ve e, Sarp, Sarp'ın abisinin işleri varmış. Bu yüzden bu vlogu bugünlük biz çekiyoruz. Ee, abimler Sarp'lara gitti. Ee, benim abimin odasında çekeceğiz. Ee,
Ve şimdi e, abimiz e, bu videoyu kafalarına taktıkları için e, sınavda sıfır alabilirler. O yüzden hiç gülmeyin. Bunu diyorum ve sözü Eray'a bırakıyorum.
ya, sıfır almazlar yine. De. Ee, yani yine birinci olurlar.
Bana göre.
Neyse. Ee,
Bizim gibi yani.
neyse bunu, bu, bunu konuşmanın vakti değil.
Evet.
E, duyuruda e, abim bana söyledi.
Sırası da değil.
Ben de bunu güzelce anlatmaya çalışacağım. İnşallah da anlatacağım yani. E, bu videoda belki abimin odasını tanıtırız. Ama tanıtmayı fazla düşünmüyorum. Çünkü zaten taşınacağız. Yeni odasını tanıtır abim kendisi. E, abimin çekeceği oyunları ve Sarp'ın abisiyle birkaç e, e, evet video çekecekmiş.
E, video.
Bunlar hakkında konuşacağız. E, öncelikle a- abim Minecraft Survival'a başlamak istiyor. Fakat bunun yanına birisini arıyor. Ee, ilk server kuramadık. Bundan dolayı e, işte server kuramadık. Bu, bu yüzden e, abim, abilerim de fazla kuramadı. Çünkü Hamachi'yi bir ara indirmişti abim. Ama onu indirince internet bağlantısını kesti nedense. E, bu yüzden onu da sildim. E, Sarp'ı da abisi de yapamadı. İkisi de de yapamadı. E, bu yüzden yorumlara yazarsanız ve bir server kurmayı biliyorsanız bir server kurarsanız e, e, Sarp'ın abisi Mert ve benim abim Utku, e, üçünün beraber belki survival çekebilirsiniz. E, mini games'ler yine devam edecek. E, evet. Daha sonra Sarp'ın abisiyle videolar çekmeyi düşünüyor abim.
Ee,
Ve biz de onların ikisi çekerken bize iki e, küçük arkadaş olarak biz de ikimiz çekmeyi planlıyoruz.
ben
Ve yine sözü Eray'a bırakıyorum.
evet. Evet, arada sırada abilerimizin yanında dolanacağız. Hani işte anladınız.
Yani onların çetesinde sayılır.
Evet, öyle diyelim.
Kankalarıyla.
Biz böyle kendi kankalarımızla kendi halimizde takılırız.
Aynen.
Neyse. Ee, fazla diyecek bir şey yok. Hani zaten fazla bir şey de olmasın. Sonra renderlamak abime giriyor. Bu da abimin sözü. İkide bir söyleyip duruyor. Renderlamak bana giriyor diyor. İnşallah biri odayı basmaz. Korkuyorum şu an. Her neyse. Ee, sonra renderlamak bana giriyor falan deyip duruyor. Her neyse. En son e, yarım saatlik bir video çekmiş. Valla renderlamak gerçekten uzun sürdü. Ben ben de abilerin, abimin videosu yüklenirken çok sabırsızlanıyorum. İkide bir bakıp duruyorum.
Hep bu yüzden elektrik faturası çok geliyor ve anne annelerimiz ve babalarımız bize çok kızıyor. Bu duruma sakın gülmeyin. Yine söz Eray'da.
Evet, yeni eve bile e, hiç elektriği kapattık çıkarken yine de yirmi beş lira para geldi.
yirmi beş mi?
Evet.
yüz olmasın o?
Yok, yirmi beş. Ama elektrikleri kapatmıştık, yine para geldi.
Hı. He.
Neyse.
Ya bazı e, elektrikteki a, lambalar dolayı onu da kapatmayı unutmuşlardır.
Evet. E, evet abim bir de en son Mount and Blade çekmişti. Yanında ben de vardım. O videoda elektrikler gitti. O yüzden video mahvoldu.
Evet, yani o e, sitemizden silindi.
Evet. Ee, videolara az geliyor abimin. Onu en son videosunda söylemişti. Ee, şimdi e, birkaç birkaç şey tanıtalım istersen. Hani abilerimizin eşyalarından kullandıkları.
Ha.
Ne dersin?
Bana ya.
Örneğin Sarp'ın abisinin kullandığı kulaklık bu. Yeni almış. Son moda Philips.
Ses kalitesi mükemmeldir. Arada sırada ben de kullanıyorum.
Fazla reklam yapma. Fazla reklam yapma.
Ve aynısı bende de var.
Kanka.
E, ama beyazı.
Bu nasıl dönüyor? Kırdım lan.
E, e, dönüşü şöyledir.
Ha tamam, öyleymiş.
Böyle.
Ee, sonra abimin kullandığı kulaklığı göstereyim. Ee, abim biraz daha hani görünüşü biraz daha kötü ama onun da yine görüntü kalitesi falan güzel.
De ben göstereyim.
Onu göstereyim.
Ve
Getir onu. Evet. Hazırlıksız yakalandık da. Evet. Bu da abimin kullandığı kulaklık. Bunun markası Platon.
Bileti.
Ee, ayarlanabilir.
iki bin onda icat edilmiş bir şey.
iki bin on mu?
Yok be. O onun markası. Neyse. Ee, böyle oynayabiliyor. İşte ayarlanabiliyor. Ben bunu ben kullanırsam böyle en aşağı getiriyorum.
Benimki de öyle. Ben de.
Abim kullanırsa maşallahı var. Şöyle buraya buralara kadar getiriyor.
Benim abim e, tam açıyor. Sen, sen yalan söyleme de şu seninki de tam açıyor.
Yani tam açmıyor. Çünkü bir, bir, birkaç tık aşağı atıyor.
Evet, benim de öyle.
Çünkü bu kulaklık birazcık şey de e, kulaklığın ses kalitesi güzelmiş. Abim öyle söylüyor. Hiç kullanmadım. Bu arada burada bir tane ataç var. Bu ataç e, bunu abim kullanırken şöyle yakasına takıyordu. O yüzden bu burada.
Hı?
Sesi daha güzel gelsin diye. Ama bunu çıkarttı. Artık mikrofon kullanıyor. Normal mikrofon. Ee, burada bir dakika gösterebilirsem göstereyim. Ee, burada gördüğünüz masaüstünü kullanıyor. İnşallah güzel çıkıyordur. Tam göremiyorum. Biraz dağınık odası. Ee, bir dakika. Bir de baskın oluyordu. Son anda durdurdum. Neyse. Ee, baskını da atlattıktan sonra devam edelim. Nerede kalmıştık? Eşyaları tanıtıyorduk, evet.
Evet, bu da e, Utku'nun a, işte Eray'ın abisi Utku. İşte
Utku'nun dememize şey bakmayın. Neden?
abisinin abisi Galatasaray'dır. Ama Eray, Eray ezeli rakip Fenerlidir.
Evet.
Sen, ben de Galatasaray, koyu Galatasaray.
Evet. Birbirimize
Abim de koyu Fenerli. Yani e, Galatasaray maçlarına e, e, Eray'ın abisi Utku ile giderim.
otur otur.
E, benim abimle de Mert ya benim abimle de e, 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 Eray'la işte Eray'la abim beraber giderler Fener maçına.
Anladı onlar, anladı. Abim gider. Evet, beraber gidiyoruz. Ee, e,
E, sözü yine Eray, Eray'a bırakıyorum.
hani Mert az önce dili tutuldu. Ut, Utku, Eray, Utku falan dedi. Onun nedenini söyleyelim. Ee, en son
Arkadaşımdan dolayı sınıftaki.
evet, sınıfta bir de Utku adında arkadaşımız var.
O yüzden yani. Hani bu bu Eray'ın adı Utku olduğuna bakmayın. İşte Utku dediğime bakmayın. Ama gerçekte Eray.
Hani çünkü e, aslında şey
Eray Uyanık. Benimki de Ahmet Sarp Gedik. Ve
aslında şöyle diyeyim. E, bizim bir de sıra arkadaşım Utku var işte. Sıra arkadaşıma benim benim ismim de be, çok fazla üzere girdik biliyor musun? Neyse. E, açma.
Eray
Açmaya çok ses gelir. Boş boş konuştuk, özür dileriz. Neyse. Şimdi önemlilere geçelim. Önemliler birinci sırada. Videolar daha hızlı gelmeye başlayacak. Önemliler ikinci sırada.
Ve oyuncağımız.
Abim gel, o benim. Nereden buldun bunu? Ne ara odama gittin sen?
Hı. Hiç öylesine bakıyor.
Onu fazla yaklaştırma, rengini alır.
Ha.
Hı hı.
İyi, ben bunu bırakıyorum.
Neyse. Ee, işte, nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık ya? Ha?
İşte gereksiz konuşmamızda.
Evet. Gereksiz konuşmamıza kalmıştık. Abim Bandicam'i e, güncelledi. E, artık yeni sürümüne sonunda geçtik. Full kayıt yapabiliyoruz. E, Bandicam belki ekler ama eklemeyebilir de. Çünkü şu an kullandığı masaüstünün masaüstüne şey, kamera takmadık. Bu yüzden Bandicam ekleyemeyebilir. Ee, bir dakika. Ha, tamam. Verdim biraz iş çıktı. Bir dakika arkadaşlar. Camı kapatmam lazım. Arkadaşlar diyorum da siz kesin benden büyüksünüz. Neyse, gereksiz konuşmamızdan devam edelim. Bu bölümün adına abim duyurular koyacağız. Doğru düzgün konuş diyordu da. Yani duyurular koymayı düşünüyoruz diyordu da. Gereksiz konuşmalar koysun. Ona, onu ısrar edeceğim ona. Herhalde ısrarıma dayanamaz, bilmiyorum. Daha fazla anlatacak bir şey var. Evet var. Ee, abim bir tane daha vlog çekecek fakat bunu da e, kendisine göstermeyecek. E, nedeni ise e,
Yine ben geldim. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Mert konuşmayı bölme. Ne? Bak yine Mert dedim.
Ya niye abimin adını diyorsun ya? Fenerli olduğu için herhalde onun yüzünden diyorsun.
Evet, Fenerbahçe maçlarında hep ona şey hani abi demeye vakit bulamıyorum gol attığında.
Benim adım Sarp.
Mert, Mert gol attı falan diyorum da. O, ondan dolayı <laughs> böyle dilim tutuluyor. Çünkü daha dün Fenerbahçe maçı vardı. Ona gittik. Dilim tutulmuş.
Hatta Karabükspor'da. Ya ben Galatasaray Eskişehir'i yendik. Pazartesi günü iki bir. Son dakikada Selçuk'un attığı golle. Yine sözü gereksiz konuşma yaptığım için özür dilerim.
Mert. Mert.
Sözü Ere'ye bırakıyorum.
Mert.
Ne Mert'i? Sa sa sa.
Ya hala biliyor musun? Sana Ahmet değil.
Ben de sana ne diyeyim? Abinin dedi ya da Eray diyeyim. Hadi gerçek oyunun için özür dilerim.
Neyse. Gel, kan, kanka.
Sözü Eray'a bırakıyorum.
Ya biz yalnız konuşurken şey yaptık ha. Ee, sen, videonun başında sen kendini Fenerbahçeli diye tanıttın yanlışlıkla.
Yok sen. Ben seni tanıdım.
O zaman biraz karışıklık oldu. Onun için özür dileriz.
Evet.
Evet.
Sözü yine Eray'a bırakıyorum.
Eray'a bırakıyorum deyip duruyor. Her neyse. Ee, o abimin sınav kağıdı değil mi?
Evet. Al. Bakalım kaç.
Ha, o çok yanlış çıkardığı sınav. Onu gösterme.
Evet, tamam.
Acaba full çektiği sınav nerede?
Şimdi
Yok o değil lan.
dur. Lan mı?
Benden büyük değilsin sonuçta değil mi? Bak. Hayır, hayır, yanlış. <laughs>
Kaç yanlış çıktı? Sıfır mı?
Hayır o sıfır değil. Onda biraz fazla yanlış çıkmış da bilmiyorum.
Kaç?
Bilmiyorum, unuttum.
Kaç yanlış?
Abimin yanlışlarını ben nereden biliyorum?
Bu senin değil mi? Bak üçüncü sınıf.
Ha, o benimmiş, tamam.
Kaç?
Ben bilmiyorum. O kelimeleri kaç...
Kesin on yanlış çıktı. Ben sıfır yanlış.
Kesin kesin.
Şaka şaka. İkimizin de sıfır yanlış.
Evet. Ee, gereksiz konuşma mı yaptık, bana mı öyle?
Evet.
Ha, gereksiz konuşma yapmışız. Evet, bugün aynı zamanda yanımızda
Ve Spider-Man ve Batman.
Spider-Man var. O Batman mi? Ben de unuttum adını. Neyse. Var. Telsizmiş kendisi. Abimin eski oyuncağıymış. Telsiz. Nasıl telsizse. Şuraya basınca tabii herhalde pilleri yok. Açıyormuşsun. Böyle basınca ses geliyormuş. Neyse. Bunları geçelim. Bunlar önemsiz şeyler. Hmm. Senkronize yaptım yalnız. Ee, bir dakika arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani, e, fazla gereksiz konuşmaya gerek yok. Dur, orada gösterecek bir şey var mı? Ben bakayım, unuttuğumuz.
İşte
Ya onu boşver. Hmm, herhalde. Neyse. Evet. Göz.
parfümümüz
Onu ben onu ben de kullanıyorum.
Black Boy.
Evet. Her neyse. E, bu kadar gereksiz konuşmayla inşallah sizi sıkmamışızdır. Abim de inşallah bu videoyu yükler. Boş on dört dakika boşuna konuşmamış oluruz.
Telsiz mi?
E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.